Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca yorum yaparak düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bugün sizlerle Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümünde yaşanacakları analiz edeceğiz. Yeni bölümde Zeynep'in ilişkisini kurtarmak için sınırları zorlayacağı bir döneme girmesi olası. Halil İbrahim geçmişte yaptığı hataları telafi etmek ve Zeynep'le olan bağını güçlendirmek için sıra dışı bir plan yapacak. Didem ile bağlarını koparma çabaları ve bu süreçte karşılaşacağı engeller hikayeye yeni bir dinamizm katacak. İskender'in Halil İbrahim ve Zeynep'i hedef alan hamleleri ise bu bölümde netlik kazanacak. Aileler arasındaki gerilim dolu yüzleşmeler İskender'in asıl planına dair önemli ipuçları verecek. Kaan ise Didem üzerinden yeni bir oyun kurma ihtimaliyle dikkat çekecek. Zeynep ve Halil İbrahim'in aileleri arasındaki gerilim artık tırmanışa geçiyor. Bu durum Zeynep'in alacağı kararların daha fazla baskı altında şekillenmesine neden olacak. Özellikle Zeynep'in ailesinin Didem ile ilgili gerçekleri öğrenmesi büyük kırılmalara yol açabilir. Son olarak İskender'in planlarının beklenmedik sonuçları tüm karakterleri etkileyen büyük bir krizi tetikleyecek. Bu kriz fiziksel bir çatışmaya ve herkesin hayatını değiştiren bir ifşaya neden olabilir. İskender ve Kaan'ın hamlelerinin dengeyi nasıl etkileyeceği ise hala bir sır. Analizimizin sonuna geldik. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.